Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. İyi yolculuklar kaptanlarım. Saat 1 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1 Kamberoğlu. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 30 Kasım. Saat 1 Varan Turizm. Saat 1. Pamukkale Turizm. Salihli, Sarayköy, Denizli. Demir TV yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Konya Kontur. Bizim Iğdır. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Iğdır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Tunceliler. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1 Varan Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1 Kale Seyahat. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1, 3 metro bir arada. Metro Turizm. Saat 1. Villa İstanbul, Pamukkale Turizm. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Villa İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Metro Turizm. Saat 1 Gümüşhane Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Balıkesir Akşehir Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 3 İstanbul Konfor yan yana. Saat 13.10 Balıkesir Akşehir Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. İzmir Aydın. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1 Balıkesir Akşehir Turizm. Kamil Koç Metro Turizm. Alaşehir Sarıkız Turizm. Turgutlu Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. İzmir Seferihisar Özdere. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1. Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 13.13 Van Gölü. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Metro Turizm. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Dalaman, Ortaca, Fethiye. Kamil Koç, Balıkesir, Altınoluk. Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13.
Aras Turizm. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 13.13 Balıkesir Akşehir Turizm, Metro Turizm, Kamil Koç. Kamil Koç, Eskişehir, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Van Gölü saat 13.13 Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Villa İstanbul. İzmir, Söke, Milas, Bodrum, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kamil Koç. Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 13.16 Sakarya VIP Turizm. Karacabey, Bandırma, Çan, Yenice, Çanakkale. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 13.17 Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.17 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ayvalık Sarımsaklı. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Uludağ Turizm. Saat 13.18 Muş Ovası. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun kaptanım. Efe Tur. Muş Ovası. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 13.20 Star Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Uludağ Turizm Didim, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Pamukkale Turizm. Saat 1.30. Martur, Mardin, Martur. Metro Turizm. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 Volkan Metro. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Biri de seni çeksin de bari teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol kaptanım.
Vallahi böyle güzellikler yapıyorsun.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Uludağ Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Kuşadası Söke Didim. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 Baran Turizm. Gümüşhane Turizm, Lüks Karadeniz. Lüks Yalova Metro Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Pamukkale Turizm. Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 Arda Tur. Sofya, Plovdiv, Haskovo, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 Gülalas, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 2 metro yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Az Kahramanmaraş, Volkan Metro, Balıkesir Akser Turizm, Villa İstanbul, Lüks Yalova Seyahat, Kanberoğlu. Kamil Koç.
Gülaras, Adıyaman Gülaras. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 1.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.